Hayret gözleriyle bakan bir rüya gibidir hayat. Bazen her şeye hakim olduğunu sanarsın. Tanıyı koymuş bir doktor rahatlığıyla hayatın yumuşaklığına yaslanırsın. Bazen de kaygı dolu günlerin ızdırapları olur attığın adımlar. Dizginlenirsin hayatın yokuşunda. En büyük kazanımların olur işte bu yokuş. Bazen ellerin kadar cesur değildir yüreğin. Bazen adımların kadar sert değildir bastığın yerler. Dostum, sen haykırabildiğin kadar sus. Konuşacak olan geride, yani konuşacak olan geçmişin. Çektiğin azap sözcün olsun. Geldiğin nokta ise uykusuz geçirdiğin gecelere inat, yaşam dolu rüyalar. Dostum, hayalin rüzgar gibi olsun. Estikçe yağmurla karışmış toprak kokusunu getirsin bulunduğun yere. Getirsin ki toprağa hasret bedenin unutmasın döneceği mabedi.